Sermayenin gayrimenkul yatırımlarında değerlendirilmesi süreçleri şu gibi adımlarla ilerliyor. Öncelikle bizler mevcut sermayenin planlamasını yapıyoruz. Ortaya değerler koyuyoruz. Bu yerin neden potansiyelli olduğunu, neden değerli olduğunu, neden yatırım fırsatı olduğunu teknik anlamda bütün resmi ortaya koyuyoruz. Diğer yatırım araçlarının bugünü ve diğer yatırım araçlarının yarını biçiminde mukayeselerin bulunduğu resmi ortaya koyuyoruz. Dolayısıyla yatırımcı karar alırken aslında A'dan Z'ye gayrimenkule ilişkin her şeyi uzmanlıklar elince zaten Değerse kendisi için düşünmüş ve planlamış oluyor. Birinci hizmet tipimiz olan sermayenin gayrimenkul yatırımlarında değerlendirilmesi süreçleri şu gibi adımlarla ilerliyor. Birincisi, söz konusu bir sermayeniz var ve en doğru gayrimenkul yatırımını yapmak istiyorsunuz. Değerse'yi de biraz araştırdınız ve gördüğünüz üzere piyasadaki mevcut durumların aksine tüm gereklilikleri, ihtiyaçları sizin için bir araya getirmiş ve sizler de Değerse'ye ulaştınız. Bizler öncelikli olarak müşteri temsilcilerimiz aracılığıyla sizlerle görüşmeler sağlıyoruz ve burada mevcut durumunuz nedir, sermaye durumu nedir, uzmanlarımızın iletmiş olduğu sorulardan da hareketle ana resmi çekmek, mevcut durumu ortaya koymak, beklenti ve isteklerinizi anlamak adına görüşme sağlanıyor. Daha sonra her bir uzmanlığın, gayrimenkule ilişkin her bir uzmanın yapmış olduğu hazırlık, size özgü yapılan çalışmanın ardından değerleme görüşmesi, yani aslında daha net ifade edecek olursak size yaratılacak değerin görüşmesi ve planlaması sizinle yapılıyor. Bu değer görüşmesinin ardından tüm bu kriterlerin, parametrelerin sözleşmeye dökülmesi ve sizinle yapılan sözleşmenin hemen ardından uzmanlarımız söz konusu sermayeye sizinle beraber planlanan somut parametrelere göre eşleşen fırsatları hem portföy havuzumuzdan ve tamamı değer kültürüyle elimine edilmiş bu havuzdan ve saha teşkilat yapısından en kısa sürede eşleştirmesini yapıyor. Bu süreler tamamen sözleşmeler ile sizin için garanti altına alınmış durumda. Değerse burada şöyle bir taahhütte bulunuyor. Eğer ki sözleşme ile garantiye alınan süre içerisinde parametrelere uygun eşleştirmeyi sizin için sağlayamazsa herhangi bir hizmet bedeli sizden talep edilmemektedir ve sözleşmeniz bu anlamda sizin için koruyucudur. Daha sonra eşleştirme süreci yapılır. Eşleştirmenin ardından sizinle ilgili fırsat için görüşme sağlanır. Fırsat ziyaretiniz planlanır ve fırsat ziyaretinin ardından kararlarınıza göre Değerse ile süreciniz devam eder. Ne gibi kararlar olabilir? Birincisi yatırım kararı. Yatırım kararı aldığınızda bunun satış vaadi sözleşmesinin yapılması, diğer hukuki dayanaklarının sağlanması, tüm uzmanlıklarca final denetiminin yapılmasıyla beraber Daha sonra tapu süreçleri ilerler ve tüm süreçler boyunca ekibimiz sizinle beraber olmakta ve sizi yönlendirmektedir. Ayrıca bu süreçler devam ederken fırsat değerse ilgili bölümünden dilediğiniz gibi sürecin devamlılığında şeffaf bir biçimde görebilmektesiniz. Ve sermayenizle ilgili taşınmaza bu seçenekte yatırım yaptınız. Bir de size ilk günden hazırlanmış olan söz konusu taşınmaz için planlama raporunu da sizlere ücretsiz bir biçimde sağlıyoruz. Böylelikle bu taşınmazla ilgili olarak hangi vadelerde neler yapmalısınız, neler yapabiliriz? Elbette ki süreçte de beraber bu aksiyonları da alabiliyoruz. Ancak ilk eşleştirmeyi değil, alternatif bir eşleştirme istediğinizde süreç yine aynı şekilde işliyor. Biz size eşleştirmeyi yaptığımızda yeniden sizin de bunun planlaması, görüşmesi sağlanıyor. Ancak Değerse platformu olarak şöyle de bir imkan sunuyor. Siz birden fazla yatırım yapmak istiyorsunuzdur veya birden fazla eşleştirme seçenek görmek istiyorsunuzdur. Bizden birden fazla değer görmek istiyorsunuz. Bizler bu bağlamda sizinle birden fazla değeri eşleştiriyoruz ve buradan hareketle de yine yatırım kararı veya alternatifler üzerinden çalışmamız devam ediyor. Bugün bir gayrimenkul danışmanlık yönüyle bakacak olursak, burayla bir mukayeseye gidecek olursak, bugün elinde sermayesi olan bir yatırımcı en doğru yatırımı yapmak istiyor ve haliyle yatırımın gerekliliği olan ideal kazanımı sağlamak istiyor. Bu kazanımın yine ciddi anlamda satın alım ve başka gereçler bakımından da onu pozitif ayrıştırmasını haliyle bekliyor olacak. Belirttik. Nedir? Gayrimenkul firmalarında bu süreç nasıl gerçekleşiyor? Genel itibariyle bu işin veya hizmetin sürecinin tamamlanması odağıyla gerçekleşiyor. Ancak Değerse olarak bizler bugün elinde sermayesiyle gelmiş ve Değerse'nin bu multidisipliner yapısından faydalanmak isteyen kişiye şu gibi çözümler getiriyoruz. Öncelikle bizler mevcut sermayenin planlamasını yapıyoruz. Peki bu planlama nasıl bir bakış açısıyla gerçekleşiyor? Buradaki deneyim ya da fark yaratan durum nedir? Bizler platform olarak direkt olarak bir arayışa girmek yerine öncelikle ideal durumu saptamak işine koyuluyoruz. Nedir bu ideal durumu saptamak? Bizler bu sermayeye en doğru olabilecek yatırım opsiyonlarını öncelikle diğer yatırım araçlarının resmini ortaya koyarak finans uzmanlarımız eliyle belirliyoruz. Daha sonra finans uzmanlarımızdan gelen bu veri gayrimenkul çerçevesinde değerlendirilmek üzere gayrimenkul değerleme uzmanlarımızca ele alınıyor. Yine oluşan artık havuzumuzda ortaya konan potansiyel gayrimenkuller ise bu kez teknik ekibimiz olan mimarlarımız, mühendislerimiz, şehir plancılarımız tarafından değerlendirilirken daha sonrasında tüm bu resimde hukuki herhangi bir uyuşmazlık, tapu bakımından herhangi bir engel, imar veya yönetmeliklerin getirdiği herhangi bir kısıt var mı? Bu da hukukçularımız, hukuk uzmanlarımız eliyle değerlendirilmektedir.
Bunun yanı sıra bizler işler bazında dönem dönem, dönem dönemde hizmet bazında çıkardığımız bu resimleri beraber çalıştığımız akademisyenler, üniversiteler, alanında uzman kişilerle de tekrar ele alıyoruz, değerlendiriyoruz. Ve finalde söz konusu yatırımcı sermayesine en uygun opsiyonu, en uygun değeri bu çerçevelerden değerlendirilmiş, kontrol edilmiş, denetimi yapılmış bir biçimde ele alıyor. Aslında bugün diğer yönden düşünecek olursak yatırım kararı aldıktan sonra yatırımcının gidip bir gayrimenkul hukukçusu bulması, bir mimar, mühendis, şehir plancısı olan kadroyla görüşmesi, doğru bu alanda uzman gayrimenkul finansmanından anlayan bir finansçıyla buluşuyor olması, bir gayrimenkul değerleme uzmanı veya şirketinden destek alması ve gayrimenkul hukuku alanında uzman birinden destek alması süreci birey anlamında, münferit anlamda pek mümkün görünmüyor. Ayrıca ciddi anlamda maliyetli görünüyor. Buradan hareketle zaten temelde bizler ne diyoruz? Topluma değer, bireye değer. Değerse platformu sektör paydaşları ile mukayese edildiğinde yine bir diğer paydaş olan ilan sitelerine bir bakalım. Yani burada aramızda ne gibi farklar var? Değerse kazanım anlamında neler yarattı? Ne gibi farklar ortaya koydu? Bunlara bakalım. Bugün bütün ilan siteleri için söylüyorum. Gayrimenkul ilan sitelerinde durum şudur. Bir inşaat şirketi olabilirsin, bir gayrimenkul firması olabilir, gayrimenkul uzmanı birey olarak çalışabilirsin veya malik olarak gayrimenkulünü burada yer alacak şekilde dilediğin fiyatı belirleyebiliyorsun. Dilediğin unsurları ortaya koyup dilemediğin unsurları orada belirtmeyebiliyorsun. Dolayısıyla bugün sermayesini gayrimenkul alanında değerlendirmek isteyen bir yatırımcı ilan sitesini açtığında karşısındaki ürünler aslında yatırım fırsatları değil. Aslında bir değer değil. Tamamıyla herhangi bir denetimi düzenlemesi olmaksızın suni anlamda listelenmiş ilanlar veya gayrimenkuller bütünü. Oysa değerse tarafına baktığımızda bizler ortaya değerler koyuyoruz. Ve bunları da sadece sözel anlamda soyut kavramlarla değil, bir değer raporu aracılığıyla yatırımcılarımıza ulaştırıyoruz. Değer raporu nedir diyecek olursak, parametreler ile yapılacak olan yatırımın söz konusu sermayeye göre uyarlandığı ve buradan hareketle bütünsel anlamda multidisipliner çerçeveden değerlendirildiği rapor formatlarıdır. Yani bugün sermayesi olan bir kişi yatırım fırsatları arayışında ve değerse ile çalıştığını baz alırsak, bizler kendisine bu yerin neden potansiyelli olduğunu, neden değerli olduğunu, neden yatırım fırsatı olduğunu teknik anlamda bütün resmi ortaya koyuyoruz. Finansal bakımdan diğer yatırım araçlarının bugünü ve diğer yatırım araçlarının yarını biçiminde mukayeselerin bulunduğu resmi ortaya koyuyoruz. Yine gayrimenkul değerleme uzmanlarımız neden bu bölgede, neden bu parsel şeklinde somut gerekçeleri net olarak ortaya koyuyor. Söz konusu yatırım fırsatı ile ilgili Yönetmeliklerden kaynaklı herhangi bir potansiyel kazanımın olup olmadığı veya potansiyel bir mağduriyetin doğup doğmayacağı ya da tapu durumu, imar durumu ve istisnai durumlar bakımından hukuki bir engelin olup olmadığı, herhangi bir kısıtın veya orada yapılacak yapının hukuki mümkünlüğü anlamında hem teknik anlamda değerlendiriliyor hem hukuki denetimi yapılıyor. Peki resmin tamamına baktığımızda olduğu bilgiler bütünü görüyor. Diğer yandan bakacak olursak değerse ile bir değer raporunu söz konusu taşınmaz için gördüğünde A'dan Z'ye bir gayrimenkulü ilgilendiren bakımdan tüm uzmanlıklarca denetlenmiş, fırsat ve fayda ortaya konmuş, potansiyel olabilecek kazanımların neler olduğu belirtilmiş ve herhangi bir anlamda mağduriyet doğup doğmayacağı veya öngörülemeyen haller daha sonra mevcut mu değil mi, bunların ölçümlendiği bir değer ile buluşuyor. Dolayısıyla yatırımcı karar alırken aslında A'dan Z'ye gayrimenkule ilişkin her şeyi uzmanlıklar elince zaten değerse kendisi için düşünmüş ve planlamış oluyor. Hal böyle olunca da sonradan bir sürprizle karşılaşma durumu söz konusu olmuyor. Bunun yanı sıra da süreçler boyunca onu neler bekliyor ve en en önemlisi bu sürecin doyum noktası nedir? Daha sonra değerse ile beraber ne gibi aksiyonlar alabilir? Bunlar da kendisiyle buluşuyor. Bu durum gayrimenkul değerleme şirketleri açısından da paralellik taşıyor. Bugün bir değerleme şirketi ile çalışıldığında değerleme şirketi bölgedeki networklerine ulaşıp veya bir uzmanını bölgeye göndererek ve piyasadaki mevcut konjonktürü analiz ederek istatistiki bazı ortalamalar ve geçmiş verileri değerlendirerek bir kanaate varıyor. Ve bu kanaat neler yapabileceğimize dair zaten hukuki anlamda da bir ipucu veremez S P K çerçevesinde değerlendirildiğinde ve söz konusu durumda günün sonunda yatırımcı somut bir gerçeklikle yüzleşmekten ziyade çekilmiş olan bir resim ve aslında nasıl aksiyon alacağını çok fazla bilmiyor. İlan siteleriyle kıyasladığımızda da bahsettiğimiz üzere değerse tarafında ise yatırımcının ulaştığı şey ne yapması gerektiği bütünlüklü olarak analiz edilmiş olması, tüm uzmanların ideal tanımını kendi uzmanlıklarınca ortaya konmuş olması ve buradan hareketle de nasıl aksiyonlar alabileceğini almış olduğu bu danışmanlık hizmeti kapsamında net olarak bilmektedir. Sermayenin gayrimenkul yatırımlarında kullanılmasında neler yapıyoruz? Biraz bu çerçeveleri, kriterleri belirttik. Toparlayacak olursak dört ana çerçeveden ele alınıyor ve değer raporları da bu biçimde ve uzmanlıkların ek alanlarıyla beraber sizlere ulaşıyor. Nedir? Bizler ilgili taşınmaz piyasa rayici altında mı ve bu piyasa rayici kesinlikle objektif piyasa rayici olmalıdır. Yüksek potansiyel barındırıyor mu veya yüksek potansiyeli etki eden unsurlar nelerdir? Denetim yapılıyor. Uzmanlıklarımız bakımından ne gibi artı değerler taşınmaz ukdemize geçtikten sonra var edilebilir, bunlar belirtiliyor ve bu Belirtilerek çalışma yapılıyor. Daha sonrasında da bu taşınmazın vadelere göre doyum dönüşümü, yani ne gibi bir dönüştürme politikası izlenmeli, bunu ortaya koyuyoruz. Özetlenecek olursa bugünü, yarını ve yarının da alınacak aksiyonları tamamıyla ortaya koymuş oluyoruz.